Havada vurdum gacana, yar yere düşe gecene, oğlan üpek kızın cana, çene bağın güzelleri. Havada vurdum gacana, yar yere düşe gece. Hı? Valla bu inek de nasıl bakıyor orası bir çocuğa bize, biz de ona bakacağım şimdi, korksun biraz. Bakma öyle bize, bakma, üstümde saldıracak şimdi bak. Oy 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 oy. Ulan bu karateci inek de. Bize karate... Hı? Geliyor, gelme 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 gelme. Oy hoy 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 hoy. Oo! Hoppala! Yallah! Oy! Ulan bizim yüzümde çıkacağız az da nasıl kaydırdı bizi. Hmm, bizim dişinde bak. Bize, biz, bize hareket yapıyorsun öyle mi? Tamam, biz de size bir hareket yapacağız. Hareketi kralı bu boğa vuruşudur bak. Bak şimdi. Hop Allah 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 Allah. Oh! Uy, uy, ne biçim vurdun? Hemen kalktım ama. Bize dişlerini gösterme. Uy! Memekleri Zahide'nin memeklerine benziyor ha. O zaman orada sırayım. Hop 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 hop. Yeah. Oy vurdum. Abi bize vurdum. Aa! Ulan çenemde nasıl vurdum? Dursun ayağı hani. Hop! Ulan bu ne biçim vurdu bize? Bak bize onu aha aha kuyruğuyla vuruyor bize. Kuyruk kuyruğuyla vurma. Hare, yanlış yapıyor. Hile yapıyor. Oy ne biçim vurdu bu çocuğu bize. Oy nasıl kaydım alo. Hiyayt bize sana projeli yapacağım. Bize süt atıyoruz. Yapma. Ayıptır. Süt atma. Süt atma. Süt atma. Oy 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 süt bak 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 bak. Oh biraz süt içtim ne güzel oldu. Şimdi biz hmm, ağzımda da sildim. Oh sildim ağzımda da. Oy bu ne zaman geldi buraya? Sakın vurma vurma vurma. Oy ulan ne biçim kafa vurdu. Ulan böyle de böyle de kılacak yapma Allah sana iyi bize böbreğimi al. Oy. Ulan biz biz mecbur biz şimdi ölü taklidi yapacağım. Ölü taklidi yapacağız gülmesin bizi. Oy nasıl gülüyor. Bize kaç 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 kaç. Aha memekler geldi. Şimdi vuruyor. Vur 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 vur. Ya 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 ya. Oh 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 oh. Isıracağım şimdi ısıracağım. Bak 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 bak. Nasıl ısırdım he ya böyle oldu. Al sana al sana al sana bakalım. Biz de hareket yapıyoruz ha. Oo süt atıyorsun bize. Bak bak bak. Oy bu şimdi Matrix yapıyor bize. Biz de size Matrix yapacağız bak. Ulan bizim belimden kırıldı oğlum yeter, belimden kırıldı. Allah'ım yarabbim. Ulan oh oh be. Ulan bizim belin al sana hareket yapacağım şimdi bak. Hop tuttum. Aha pıs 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 pıs. Ha ya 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 işte böyle işte böyle vay. <laughs> Nasıl yapıyor? Hmm. Bak siz bir daha bizim bahçede girme. O bir çocuğu üstünde kolum da kirlenmiş. Onu da temizleyip gidiyorum. Ben gidiyorum. Hmm, bir daha bizim bahçede girme ha.